Arkadaşlar merhaba, 21 Şubat Cuma ABD Gulfstream Park'tayız. 9 koşuluk bir program var. 20.50'de başlıyor. Birinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 kumda bir satış koşusu. 6250 dolarlık bir satış koşusu, 22.000 dolar toplam ikramiyesi var. 5 numaralı Moton Mika ile başlayacağız. Önceki startındaki 12.500'lük satış koşusunu 2 boy farkla kazanmış 1100 tapeta'da 1.04.10 derecesi. 7 numaralı Red Hot Spark Edgar Zayas'la start alıyor. O da son startında 8.000'lik bir satış koşusunu 1100 kumda 1.04.79'da yarım boy farkla kazanmış. 3 numaralı Go Big Green Edgar Zayas'la nispeten 1-2 tık üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 4 startında, son 4 startında bir boyun farkıyla ikinciliği ve üçüncülüğü var. 1670-1700 tapeta pistte. Ve 4 numaralı Dubstep Luca Panici ile koşuda şans verdiğim son isim. İkinci koşu 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1700 çimde bir şartlı koşu. Koşu 44 bin dolarlık bir şartlı koşu. 50 bin, burada da 8 numaralı Escape Room bu grupta koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Son 4 startında 1700 çimdeki satış koşusunu 1.43.29'la, 1670 tapetadaki satış koşusunu 1.41.79'da kazanmış. Son startında da 50 binlik bir şartlı koşuda 1670 metre çim pistten kuma alınan yarışta buradaki rakibi Fantasy Performer'ın önünde ikinci tamamlamış. Bu grupta Joe Bravo ile start almış yine. Bu grupta bu koşuyu kazanması lazım. Bu performansını tekrar ettiği takdirde. Üçüncü koşu bir maiden koşu. 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus. 1200 metre kum pistte start alacak. 94 bin dolarlık bir maiden koşu. 3 numaralı Bashful Daisy ile başlayacağız. Valiant Minister yavrusu. Dryden Van Dyke'la start alıyor. Safi Joseph Junior antrenesindeki bir isim. 5 numaralı Will Billet Free 3 Seri Michael Vasquez'le start alacak kariyerinin ilk startında. 6 numaralı Sparanzosa Luis Saez'le ve 4 numaralı La Girvina Girvin yavrusu Dylan Davis'le bu koşuda şans verdiğim son isim. Dördüncü koşu ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı 22.20'de start alacak satış koşusu. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1400 kumda 4 numaralı Southern Dream ve 6 numaralı Performante Ekürü. Koşu 8.000'lik bir satış koşusu. 7 numaralı Golden Sombre ile başlayacağız. Son startında bir ikinciliği var. İki önceki startında da maiden koşuyu 4 boy farkla 1400 kumda 1.24.69'da kazanmış. Son 4 startında favori çıkmış bir Medaglia di Oro yavrusu.
Daha sonra 4 numaralı Southern Dream'in ekürisi 6 numaralı Performante var sırada. O da son 3 startında 2 ikincilik yakalamış 1400 ve 1600 kum pistlerde Lionel Reyes'le start alıyor bugün. 3 numaralı Otto son starttaki favori olduğu maiden koşuyu 1200 kumda 1.11.61 ile kazanmış Edgar Zayas'la. Bugün de aynı jokeyle start alıyor. 8 numaralı Go Billy Go Michael Vasquez'le bu koşuda şans verdiğim öncelikli isim. Biraz zor bir koşu. Birkaç isim daha yazabilirsiniz buraya bütçeniz doğrultusunda. Bunlar 1 numaralı Come Dream With Me son starttaki maiden koşuyu Tyler Gaffalione ile kazanmış. Bugün aynı jockey ile start alıyor. 1400 kumdaki derecesi 1.24, 24 ve 5 numaralı Amazing Woo Irad Ortiz Jr. ile bu koşuda şans verdiğim son isim. O da önceki startında yarım boy farklı bir üçüncülük elde ediyor 1200 kumdaki son start, önceki startında. Geldik 5. koşuya. Bir satış koşusu 4 yukarı İngilizlere mahsus 1670 tapetede start alacak. Bu da zor bir koşu. 12.500'lük bir satış koşusu, 26.000 dolar toplam ikramiyesi var. 9 numaralı Split Strike ile başlayacağız. Önceki startın üçüncülüğü boyun farkıyla 1 metre tapeta pistte Melvis Gonzalez ile start alıyor. Bugün 1 numaralı Lou the Body Michael Vasquez ile start alıyor. O da son startında burun farkıyla bir ikincilik elde etti 1700 tapetede. 5 numaralı Rocket Luis Saez ile start alıyor. Son startında bir ikinciliği var 1670 tapetada. 4 numaralı Take Your Seats son startındaki maiden koşuyu favori oldu. Yaklaşık 5 boy farkla 1800 tapetada 1.52.49'da kazanmış. 8 numaralı Star of the Beast Dylan Davis'le önceki startta bir ikinciliği var baş farkıyla. 7 numaralı Frank's Mimi Edwin Gonzalez'le son 4 startında 2 ikincilik elde etmiş ve son olarak 3 numaralı Dixie Preach, o da Lou the Body'nin ikinci olduğu koşuda 5. oluyor. Ondan önce Star of the Beast'in önünde bir ikincilik yakalamış boyun farkıyla 1670 tapetadaki maiden koşuyu 1.42.28'de kazandıktan sonra. 6. koşu bir şartlı koşu, 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1670 tapetada start alacak. 54 binlik bir orta grup şartlı koşu, 2 numaralı Spirited Boss son startını 5.5 boy farklı favori olduğu maiden koşuyu 1100 tapetede 1.03.16 ile kazanmış. 1 numaralı Right Angle Michael Vasquez'de start alıyor. Kariyerin 3 startında 1100 metre tapeta pistteki maiden ve satış koşularını 1.04.19, 1.03.50'lerle kazanmış bir isim. Daha sonra 6 numaralı La Gioconda Javier Castellano ile start alıyor. O da kariyerin ilk startındaki maiden koşuyu favori oldu. 1300 kumda 1.18.58'de 7 boy farklı kazandıktan sonra üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Son olarak 5 numaralı Miss Marinel Joe Bravo ile start alıyor. O da önceki startını satış koşusunun favori oldu. Yaklaşık 3 boy farklı 1670 tapetede 1.40.81 ile kazanmış bir isim. 7. koşu opsiyonel satış koşusu. 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1100 metre tapeta pistte start alacak. 20 binlik bir şartlı satış koşusu, 31 bin dolar toplam ikramiyesi var. Burada 6 numaralı My Wife Knows It All Michael Vasquez ile start alacak olan bir isim. Son iki startını da aynı jokeyle 1000 metre tapetada 55-32 55-92 dereceleriyle kazanmış. Buradaki rakipleri One of One ve Varda'nın önünde son startı yaklaşık 2 boy farkla kazandı. Satış koşusu bugün bu grupta bu koşuyu kazanacağını beklediğim isim. 8. koşuya geldik. Opsiyonel satış koşusu 4 yukarı İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak. Bu da 20 binlik yanılmıyorsam 20 binlik şart satış koşusu, 54 bin dolar toplam ikramiyesi var. 1 numaralı Into You 1600 çimdeki son startında son anda yakalanarak boyun farkıyla ikinci oluyor. Javier Castellano ile start alacak. Bugün 4 numaralı Awesome Beast Edwin Gonzalez'le iki önceki startındaki maiden koşu 7,5 boy farkla 1400 kumda 1.24.14 ile kazanmış. Diğer iki startında da 1200 metrede ikinci, 1400 metrede üçüncülükleri var. Son iki startında 5 numaralı Manhattan Boy Jorge Ruiz'le bu koşuda şans verdiğim öncelikli son isim. 4 boy farkla son startını 1700 tapetede 1.43.22 ile kazandığı bir satış koşusuyla kapatmış. 7 numaralı The Man Up Front Michael Vasquez'le yazılabilir bu son at olarak bu ayakta. Geldik 9. koşuya. Opsiyonel satış koşusu 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1400 kumda start alacak. Koşu 25 35 binlik bir şartlı satış koşusu, 41 bin dolar toplam ikramiyesi var. 7 numaralı Both Sides'la başlayacağız. Son 3 startında 1400 metre kum pistteki 1.24.87, 1.26.89'larla kazandığı iki koşu var. Son startında 1300 kumda 1.18.42 ile kazandığı koşu. Aynı koşuda ikinci olan Royal Puppy var. Bir numaraydı yanılmıyorsam. Evet, 1 numaralı Royal Puppy Both Sides'ın kazandığı koşuda bir boydan az bir farklı ikinciliği var. Javier Castellano ile start alıyor bugün. Aynı koşuda yine bir boydan az bir farklı üçüncü olan 3 numaralı Miles of Smiles var. Sırada son olarak da 6 numaralı Pemberley Tyler Gaffalione ile bu koşuda şans verdiğim son isim, aynı jokey ile bir boy farklı ikinciliği var. 25 bin satış koşusunda 1700 tapetadaki son startında.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu, birinci altılı ganyan ilk ayağı 20.50'de start alıyor. 5 numaralı Mountain Mika, 7 numaralı Red Hot Spark, 3 numaralı Go Big Green, 4 numaralı Dubstep. İkinci koşuda 8 numaralı Escape Room tek olur gibi gözüküyor. Üçüncü koşu 3 numaralı Bashful Daisy, 5 numaralı Wife with Let Tree Seri, 6 numaralı Speranzosa ve 4 numaralı La Girbina. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 22.20'de start alacak. 7 numaralı Golden Sombrero, 6 numaralı Performante, 4 numaralı Southern Dream'in Accuracy, 3 numaralı Otto, 8 numaralı Go Billy Go, 1 numaralı Come Dream With Me, 5 numaralı Amazing Woo. Beşinci koşu 9 numaralı Splight Strike, 1 numaralı Lou the Body, 5 numaralı Rocket, 4 numaralı Take Your Seat, 8 numaralı Star of the Beast, 7 numaralı Frank Mimi ve 3 numaralı Dixie Preach. 6. koşu 2 numaralı Spirited Boss, 1 numaralı Right Angle, 6 numaralı La Gioconda ve 5 numaralı Miss Marinelle. 7. koşu 6 numaralı My Wife Knows It All tek olur gibi gözüküyor. 8. koşu 1 numaralı Into You, 4 numaralı Awesome Beast, 5 numaralı Manhattan Boy, 7 numaralı The Man Up Front. Son koşuda 7 numaralı Both Sides, 1 numaralı Royal Poppy, 3 numaralı Miles of Miles kozlarını yine paylaşacaklar ve 6 numaralı Pemberley bu koşuda şans verdiğim son isim. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala da destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.